Arkadaşlar merhaba. Bugün Kuzenle iki ve iki serisine devam ediyoruz beğenildiği için. Bugün de şifacı döndürmeye çalışacağız olabildiğince. Ve bir önceki videoların yorumlarında Kuzenle iksir golemi videosu gelsin diyordu. Eğer bu videoya elli beğeni gelirse Kuzenle iksir golemi videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Hayır ben oynamam.
Oynarız oynarız. elli beğeni gelirse oynarız.
Hayır oynamayacağım.
<laughs> elli beğeni gelirse oynarız.
elli gelsin bakarız da oynamam.
Oynarız. Neyse ikna ederiz bir şekilde arkadaşlar. Siz elli beğeniyi bize güzellik yapın. Biz onu hallederiz. Şimdi maça geçelim gel. Önce bir şifacıyla güzel bir oynayalım. Golemle oynuyordun. İksir golemiyle niye oynamıyorsun?
Olmaz.
Arkadaşlar kuzen birazcık namus meselesi yapıyor da. Şimdi gelelim bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Şimdi çarpı birde çıkmıyoruz, tamam mı?
Köprüden bir buz ruhuyla başlıyorum ben.
Rakibin bir destesini öğrenelim. Şövalye attı, ben de bir keşiş atayım, güzel.
Hmm, okey. Ben de keşin arkasına bir havai fişekçi saklasam.
Okçular. X'e olabilir mi acaba?
Ya sanmıyorum ya.
Şekçiyi sakladım, tamam.
Ben sol taraftan halledeceğim onu. Tamam, orası yapacak bir şey yok.
Şöyle bir yakın menzil kartı koysak.
Tamam zaten ana kulemizi açması bizim için daha iyi oldu.
Evet, evet tabii canım.
Adamların da ana kulesi açılacak benim fişekçiden dolayı ama olsun.
Oo, bizim keşin canı da doldu.
Hmm, tamam onu savunmak için arkadan zaten Valkür bıraktım. Şöyle bir fırın atsam. Evet.
Evet eyvah. Ben bina dikeceğim. Fırın atmak yerine bina dikseydim iyiydi ya.
Sen bina dik, ben de fırın atayım. Dur dur buz ruhu atacağım.
Bir tık bir tık şöyle atacağım mecbur.
Yok hiç sorun değil. Pekka zaten orada birikecek ya.
Pekka'ya şey biriksin diye ben. Ama zehir iki tane mi atmışlar?
Tamam ben havai fişekçi zehir bittikten sonra.
Oha, iki tane zehir atmışlar.
Tamam sorun değil, iskeletlerle şöyle biraz arkaya sonra sağa sola uğraşsın arkadaşlar.
Tamam tamam yeter. İskelet ordusu gibi oldu zaten. İyi iyi. Güzel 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 güzel.
Bunların defansın geçmesi birazcık zor olacak ama olsun. Zaten fişekçi ana kuleyi açıyordu. Boşu boşuna kartına vurdurdu. Bizim için daha iyi oldu. Tamam ben ortaya bir Valkür'le halledeceğim onu. Hiçbir şey atma.
Tamam o zaman şifacı atmıyorum.
Bak ne güzel. Çift taraflı savunma yapacağız. Derken orada Valkür bizi sattı.
<laughs> Çok güzel savunma.
Ha Valkür sattı hocam.
Ana kule çıkıyor güzel.
Tamam neyse olsun, yapacak bir şey yok. Oradan birisini öldürse bizim için kârdır.
Öldürmeyecek de.
Yo yo öldürür birisini.
Öldürdü öldürdü güzel.
Ee, ne yapayım, sola şifacı atayım mı?
Sola hiçbir şey atma, gerek yok, ayrı ayrı. Ben arkadan keşiş atıyorum.
Diyorsun. Tamam o zaman ben de keşi attığın yönden fırınımı mı atsam? Zehir atacak. Atacağız ya.
Zehirleri var ya. Atmasaydın keşke. Önden fırınları bir tık şöyle önden atmak lazım.
Ya tamam o köstebek diyorsun.
O köstebeğe şifacı. Köstebeğe sen de şifacı at.
Ben de şifacı basacağım. Tamam arkaya doğru çıkacağı için bir buz ruhu attım.
Canları da azalmamış olur.
Tamam gayet güzel oldu şu anda.
Süper, tamam, çıksak mı şifacıyla? Çarpı ikiye doğru giriyoruz.
Hmm, yani keşişim elimde yok.
Sağ sol yapalım.
Sağ sol diyorsun. Tamam ben de bir havai fişekçi attım. Biraz öne kaçtı yanlışlıkla elim kaydı.
E fırın. Hadi fırın. Şifacılar boşa gitti bu arada ya.
Tamam neyse Pekka'yı savunduk. Solu zaten savunuruz. Ben de evrimli şey var. Okey okey okey. Şöyle bir ortaya çeksek iskeletleri. Şöyle gelsin. Sonra Valkyrie'nin özelliğiyle onu da çekmeyi düşünüyorum. Çok güzel çektik bu arada.
Keşişi de ben bir atayım da.
Ee, evrimin fırını burada harcamak istemiyorum açıkçası. Ne yapayım, arkadan çıkayım mı?
Harcama harcama. Destek yaparız.
Yok ya. Tamam evrim Valkyrie'yi atmak zorunda kaldım aynen.
Şimdi bir dakika o.
Deste dönsün diye.
Hmm, şöyle yapalım. Tamam, Valkyrie'yi ikide atmışım bu arada. O köşeye denk gelecek. Tamam şöyle şuradan bir buz ruhu atsam.
O ölecek değil mi? Şöyle bir... Ben de şöyle bir şifacı attım da mecbur. Şifacı sonuçta bir yakın menzil kartı yani.
Ben de attım. Aynayı döndürene kadar zaten şifacıyı döndürmem lazım.
Ben de attım.
Benimkisi de arkadan geliyor. Ee, ne yapalım? Şöyle bir... Aa, oklar oklar hemen attım.
Ben evrimli fırını kullandım.
Okları.
Hemen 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 hemen.
Attım. O açıldı anı geldi, gayet güzel. Tamam şöyle bir evrimli fırını atıp zehirlerini harcadıklarından dolayı. Zehir sen mi attın onlar mı?
E tamam, güzel güzel, onlar attı onlar attı onlar attı.
Ee, tamam onu döndürebilir miyiz?
Keşke keşiş özelliğine bassaydık ya.
Aynen. Tamam ikisi birden ölecek. Ee, orada kartlar biraz hızlı eriyecek. Hemen fırına zıplamasınlar. Tamam. Şu anda arkadan çıkabilir misin? Bir sonraki kartın ayna mı?
Şöyle ben biraz bunun canını dolduracağım ya.
Ha, ben de attım o zaman.
Evrimli sonuçta abi.
Tamam. Oo bak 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 ne kadar fazla çarptı.
Tabi vursalardı birazcık daha şey olur da.
Oha kuleye ne kadar atladılar ha.
Da onlar onun canını biraz indirsin.
Tamam okey. İskeletlerle onu biraz ortaya çekeriz. Sonrasında buz ruhu artı iskelet yapman lazım senin.
Ben ayna yapacağım ya. Aynalı şifacı.
Aynalı şifacı mı diyorsun? Okey. Ben e, Valkür attım. Biraz geç attım. Vuracak azıcık. E, o kuleye zıplamasın. Zıplar oradan.
Eyvah. Eyvah.
Tövbe yarabbi tövbe.
Oha.
Bu ne ya?
<laughs> Tövbe yarabbi diyor. Tam şifacı.
Neyse. Tamam gayet güzel. Ben de hadi lan ben de attım bir tane daha şifacı.
Ah be. Öldü ki. Kötü oldu.
Havai fişekçiyi tam zehrin sınırında attım.
Fırının ölmesi kötü oldu ya.
Bir tane kule vur. Aslan fişekçi.
Hadi bir üç tane oldu ya. Fişekçi birazcık şey yapsa oyalasın. Onlar oyalarken...
Şöyle bir ok atsam da ölse erken.
Ah be.
Oh be ona denk geleydi var ya.
Tamam neyse, şöyle bir keşiş özelliği yaparız ya.
Tamam yaparız. Ben de şöyle bir buz ruhu inşallah.
Hem de orada birazcık şey yapar.
Ha, tamam gayet güzel oldu.
Süper oldu bu arada.
İskeletler yakına attım. Sonrasında dibine iskeletler. Sonra da şöyle bir valkür. Çekecek onu.
O yine atlayacak.
Çekecek çekecek hiç sorun yok.
Tamam şöyle bir can dolduralım.
Yeter artık. Bir daha atlarsa zaten.
Can doldur, can doldur, can doldur. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Tamam at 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 fırın.
Şu an çok iyi çıktık. Şey yok, keşiş yok ama sıkıntı yok.
Dur dur fişekçim var fişekçim var.
Oha. En uyuz olduğum kart ya, evrimli.
Olsun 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 erittik biz onların hepsini orada. Aha oklar da attım oraya. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Aldık galiba. Gir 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 gir. Ne var yok.
Hadi oğlum.
Gir hepsine gir.
Şifacı.
Şifacı at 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 at.
Oğlum çok iyi dolduruyor ya şeyi.
Tamam. Havai fişekçi attım.
Fırını çok iyi dolduruyor var ya.
İşte rakip yani baştan kabullenmişti kaybedeceğini zaten.
İyi oyundu.
Ya iyi oyundu diyelim. Bir de rakibe kendisinden atalım şunu.
Evet. Ve elli like geliyor. Bir sonraki video iksir golem oynuyoruz değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Söyle. E, diğer maçta buluşuyoruz arkadaşlar hemen. İsteklerinizi de bize yazın yani ya. İstekleriniz... <laughs> İksir golemi çıktı.
<laughs>
İnanılmaz bir tesadüf. Arkadaşlar kırpma yok. Sıfır kırpma. Zaten anlarsınız yani kırpma olmadığını. Aa, inanılmaz iksir golemi çıktı ya. Bu bir işaret.
Sen çok seviyorsun tabii de ben istemiyorum.
Bu bir işaret. Arkadaşlar elli beğeni geliyor bu videoya.
İkinci maçı da bulduk.
elli Hemen rakibe bakıyoruz. Daddy Defense ve Beast Bantu ile oynuyoruz. Evet, isimlerini niye anlattım bilmiyorum.
İyi oyundu diyelim.
Soldan mı gidelim? Topçu Kulesi'ne karşı sıkıntılıyız ya.
Bak izle şimdi. İskeletler saldıracağız oradan. Aa gerçi son şeyden sonra ne oluyor? Öldürebiliyor muyum hepsini?
Öldürüyor bence ya.
E, tamam şöyle bir oklar atarım.
Aa yok, vurdu vurdu. Tamam, keşişle ben o cellatı keserim ya.
Kuleye vurdurabilir misin sanmam.
Oo, müthiş bir taktik rakipten. İnanılmaz bir taktik <laughs> gerçekten Cellat.
Zeka gerektiriyor ama bu, ciddi söylüyorum yani. Fazlasıyla zeka gerektiriyor yani. Neyse fişekçiyle birazcık da kuleye vurur.
Abi ya.
Ama rakip yani buz ruhuyla koruyalım onları.
Güzel korudun ha.
Atlasaydı daha iyiydi, onu biraz kötü kullandım.
Tamam, ben zehirimi attım.
Neyse.
Güzel güzel güzel. Tamam ya. Onlar eriyecek. O atıcı normalde çok canı var da o da bayağı bir eriyecek orada.
Şöyle, o ana kuleyi biz nasıl açtık? Ha, fişekçi sayesinde oğlum bu ne ya?
Allah!
Yeter, kaç maçtır geliyor. İki tane Valkür attım.
Arkadaki de ölmedi. Gıcık oldu ha, tamam.
Tamam ha, oraya geç şimdi. İksir golemi oynuyor.
Şöyle bir şifacı atsak da o valkürler ölmesi.
İşte bu yüzden oynamayı sevmiyorum ya iksir golemi.
Oynamayı, oynamayla alakası yok ki.
Yok abi.
Şimdi. Aa, buz ruhu da gitti.
<laughs>
<laughs> Adam iki iksire bizim iki iksirimizi de götürdü. Tamam, o ona ben keşiş atacağım, yapacak bir şey yok.
Hmm, tam keşke atarsın. Oyalama gerektirirse iskeletlerle ben de oyalayabilirim.
İyi, oyalamaya gerek yok da keşiş ucu ucuna yetecek. Sen kendi işine bak.
Ana kulemizi açsana.
Makuleyi açamayız öyle.
Biraz yaklaşırsa sanki açarsın.
Yok yok, açmaz o.
Şöyle arkadan bir iskelet atsın arkasına.
Hiç, hiçbir işe de yaramadı. Neyse. En azından o son dönüşteki o şeyi almadı. Hasarı almadı.
Aynen öyle. Fırın attım arkadan. Yine evrimi dönsün.
Oo, onlara keşiş iyi olurdu aslında ya.
Ee, İksir golemi oynadığından dolayı bence çok zeki bir adam değil.
Bir şey diyeceğim. Ben köprüye bir zehir basacağım da. Çünkü atacak bir şey yok.
Bas, ben de Valkür'le orayı halledeceğim.
O süper oldu.
Evet.
Bayağı iyi oldu.
Tamam, bakayım o kuleye vuruyor mu? Vurmuyor tabii ki de.
Çünkü başka attığım, atacağım şeyler çok saçma olacaktı yani.
Niye? Okey, ne yapalım? Şifacı döngüsü çarpı ikiye girmişiz bu arada.
Dur, evrimli evrimli şey varken atmayalım şifacıları.
Soldan.
O ne onun ismi ya, büyücü büyücü.
Tamam boşver abi. Oraya bir ok atayım, hem kalkanı da kırarız.
Aynen öyle. Aynen öyle, süper, tamam.
Güzel şanslar buldu. Hadi bir tanesi vur. Aslanım benim be. Tamam ben şöyle iskeletleri üstüne atacağım onu.
Aa, arkadan çıkıyor, güzel olacak şifacı. Arkadan çıkalım bence şifacıyla.
Sağdan mı?
Evet evet tabii ki.
Tamam tamam.
Savunmada çünkü işe yarayacak. Kartlarımızı eritemeyecek. Çünkü iksir golemindeki şu an o reisin amacı kartlarımızı eritmek.
Reis meis ayıp oluyor yani. İksir golemi oynuyor.
Tamam, ben oraya bir zehir. Tamam mı?
Tamam zehir at. Of zehir güzel gider ha.
Dur şimdi birazcık bekle. Şöyle bir köprüye.
Şöyle de bir oklar atak.
Ona atmasaydın ya.
Dönsün diye yani. Dönsün diye.
Ha iyi, tamam. Şöyle bir keşişle orayı korusak.
Şöyle bir buz ruhu.
Keşiş, keşiş çok iyi gidecek. Hadi. Tomruk da geri döndü.
Aha şey de attım. Evrimde. Aha şifacı bastım.
Bayağı iyi bu arada. Bas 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 doldursun.
Şifacı bastım. Tamam büyük ihtimal önüne bir şey atacak. Aynen zekası bu kadar olduğu için bak görüyoruz.
Güzel, bize <laughs> güzel iksir kazandırdı. Tamam.
Gayet güzel gidiyoruz. Ee, ne yapalım?
Zehir.
Ben de oklar atayım deste dönsün. Olsun. Zehir artı okları ölüyor mu acaba?
O onu ittiriyor ya, orası şey, sıkıntı yaşayacağız orada biraz. Tamam. Evet, iyi savundu.
O, bayağı iyi vurduk be.
İyi savundu ama.
Tamam iyi savunsun.
Normalde oradan hayatta çıkamazdık yani.
Şöyle bir iskelet. <laughs>
İskelet iskelet.
Tamam böyle okey.
Şu kuleye vurur muyuz acaba şöyle?
Ee, vurursun. Bas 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 bas. Çok iyi.
<laughs> Keşişle.
Oha.
Çok iyi, tamam. Ya bir özellik daha dönseydi. Aslında çok basit harcadık keşiş özelliğini ya.
Ya basit basit zaten rakip bizi yenemeyeceğinden dolayı çok sorun yok.
Şimdi
Bak okları ne güzel kullandı orada, gördün değil mi?
ben şöyle bir şifacı kombosu yapacağım oraya.
Ben de bir şifacı atayım mı oraya?
Çünkü o Valkür falan ölmesin diye yapıyorum.
Ee, tamam. Şu anda bir şeyler oluyor. Bunlar bizim kulemize doğru geliyor. Heh, evrimli Valkür'den dolayı.
Zehir iyi, iyi iş yapıyor zehir bu tarz şeylerde.
Tamam, şöyle de bir iskelet.
Oo, oraya şeyleri de attı.
Yanlış oklar attım, oklar attım.
Tamam, süper süper süper.
Tamam, o kulemize zıplamasın. Buz ruhunu şöyle ortada attım.
Evet.
Sen de onu atacağım bilseydin.
<laughs> Hadi özellik.
Yet- yetişti ama canı şey, tamam Valkür atacağım.
Ah be, özellik bir tık daha erken gelseydi daha iyiydi.
O arkadakileri kesmek adına.
Tamam, süper. O bomboş geliyor şu anda. Tek başına geliyor.
Aynen gelsin. Çok iyi. Şu ay bak okları izle.
Aa, zehirin içine şey attık ya.
Böyle oklar.
Süper. Tamam, şifacıyla dolduralım.
Tamam. Şimdi şifacı Allah.
Eyvah, doldurmadı, öldüler.
E tamam olsun. Bir tane daha, bir tane daha şifacı.
Tamam, çık ya şifacıyla, tamam.
Şöyle bir bize bir fırsat verse havai fişekçiyle şey yapsak aslında güzel olur da. Hmm.
Bu atak tehlikeli bak.
Evet, peki biraz sola çeksene, sola.
Ben yapacağım şeyi biliyorum.
Tamam, ben Valkür'le şöyle bir
Sen o arkadaki o şeyleri erit.
Valkür bizi satma Valkür. Heh, güzel oldu.
Arkadaki destekleri öldürmezsek iksir golemini öldüremezdik çünkü.
Tamam okey, kuleye zıplamasın. Heh, buz ruhunu atmıştık. Tamam.
Tamam ya, aslında iki zehri alıyoruz orayı ya. İki zehri almıyor mu?
Zaten uzatmalarda yani.
Ya bitmiş oyun ya. Ben öyle bir kaptırmışım ki bak, rakip iksir golemi alınca nasıl kaptırdım bak.
Yani
İyi oyundu. Buna emoji atalım, bu iksir golemi oynuyor. Okey diyelim. İyi oyundu. Hadi bir maç daha girelim.
rakip kudurdu.
Bir maç daha, bir maç daha. Evet, üçüncü ve son maçımıza geldik. Mas ve Luka geldi.
Luka mı?
Evet, şimdi bol şans ben de diyeyim.
Bol şans diyelim. Ee, tamam şimdi köprüden tahmin yapacağım şu anda.
Teşekkür etti. Güzel rakip.
Hazır ol.
Tamam, ben fırından çıkıyorum. Müthiş tahmin kuzenden. Kuzenden müthiş tahmin geldi. Evet, tebrik ediyoruz.
Tamam arkaya bir zehir atarsın.
Ben atarım oraya zehir. Doğru zamanda atmak lazım, yoksa ölmüyor vallahi.
Hmm, evet.
Oha.
Tamam rakip çok fazlasıyla gereksiz iksir harcadı bence şu an. Abi tabii kimin attığı belli değil. İki kişi oynuyorlar ya. Hmm.
Tam Valkür'le çıktın abi.
Valkür'e çıkarız. Olsun olsun hiç sorun değil. Şöyle bir buz ruhu. Buz ruhuna gerek. Neyse zehir kulede patlayacak. Zehri diyorum ya pis.
Patlasın, ne olacak?
Şifacı yapayım mı?
Çok bir doldurasım geldi orayı ya, doldur.
Evet.
Deneyelim bakalım. Canları bir fullensin de hiçbir şey vurmayacak ki. Uzaktan halletti, mantıklı bir iş yaptı. E, ona atarak bize ekmeğimize şey sürdü.
Tam oklar mı atsam? Atmayacağım ya oklar.
Atacaktın oklar. Niye atmıyorsun?
Atayım.
Atsana. Ben de okların olduğunu bilmiyordum.
İksirim.
Atsaydın o şifacılar yaşardı. Ben hiç aklıma gelmedi.
Tamam da o zaman iksirim yoktu zaten, bekletiyordum. Fırınla çıkmıştım bile hatta.
Ha tamam. Fırın <laughs> arkadan çıkmanın zamanı mıydı atakta?
<laughs> Ne bileyim abi.
Tamam, şimdi sıkıntı yok. O fırın orada hakkın rahmetine kavuşur mu?
Oh.
Aha.
Çok güzel.
Aha, bir tane daha ruh çıkar. Tamam, güzel. Eyvah.
Hiç sorun değil. Onu neyse ana kuleyi açmayı isterdim ona çok da.
Kulübe. Şu keşiş olayı var ya. Bu vurmuyormuş diyorlar.
Yok o doğru değil. Eskiden o. Hataydı o. Şu anda vuruyor. Demek istediğin şeyi anladım.
Evet, özelliği gördün mü nasıl bastım?
Mükemmel bastı. Oha, Tomruğu geri yansıttı.
Ya.
Eyvah dedi rakip şu anda.
Oraya bir oklar güzel giderdi. Yokmuş. Sen de zehir atıyorum.
Olsa Zeyrat. Gayet güzel bir değer kazandık. Ben canları az olsun.
O kraliyet devi şey işini deneyeceğim ya. Keşiş işini. Onu merak ettim.
Dene de eskiden X'inde vardı o olay. X'in önüne attığın zaman yapıyordu. Onu değiştirdiler sonra.
Bence oluyor olması lazım ya.
Sola doğru çekeceğim ben, hiçbir şey atmıyorum.
Bir iskelet at yeter onlara.
İskeletler bu arada oyundaki en iyi kartlardan birisi.
Evet evet. Bir ara dört tane miydi onlardan?
Filiz Kemal'den sonra çok iyi.
Aa, şey yok ya.
Tam fırın fırına karşılık olarak zaten birbirlerini hallediyorlar.
Bir tane daha fırın atıyorum.
Ok atsam mı diyeceğim, atmayacağım.
Yok yok, atma atma gerek.
Hmm, tamam, ne yap?
Onları öyle bir iskelete atlattırırız o ateş ruhlarını.
Şöyle maalesef şifacı.
Eyvah.
Abi oraya ben bir ok atayım da.
Evet evet.
Yoksa olmayacak. Şöyle bir valkür de atayım. Hepsini böyle çeksin. Oha.
Bak şimdi keşiş.
Şey geliyor arkadan ha. O. Binici bir şey binicisi. Ne
On keşiş. Aha. Doldur doldur doldur. Ok yok mu?
Hop geldi şu an. Dur dur geldi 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 geldi.
At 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 at. Direkt at. Direkt at.
Attım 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 zaten. Ya iksir bekliyor daha doğrusu. Gelsin.
La vurun lan. Oğlum buz büyücüsü çok güçlü.
Azıcık vurun azıcık vurun. Hadi.
Hadi ölmeyin.
Hadi gidin lan kuleye.
Ya.
Oha.
Hadi oğlum ya.
Tam bu arada gayet iyi.
İyi vurduk iyi. İksir de harcattık tamam.
Çok iyi hasar verdi. O şeyi oraya kulenin dibine yaklaştırmayalım sakın. Önüne büyük ihtimal şey basabilir. Ee, neydi lan o? Ben niye bugün her şeyi unutuyorum ya?
Ay yıldırımı var ya, dur.
Olsun olsun, yıldırım olsun.
Evrimli şeyi bastım ama.
Ha o açıdan yani.
Onu basmayacaktım.
Oğlum ne yaptın? Aa vurdu.
Ah vurdu.
Tam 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 tam. Arkadan şifacılarla mı önden mi? Önden.
Önden olmaz, önden olmaz. Neyse.
Bas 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 bas.
Önden olmaz. Desteğimiz yok ki. Dümdüz şifacıyla gidiyoruz. Sen okları elinde tut da. At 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 at.
Dolması mı bekliyor?
Ben attım zehri sen atana kadar. Ah ah.
Bu arada belki evrim falan bir şey yapar, hala hayatta. Buz ruhu atıyorum. İskeletler atıyorum.
At at sen oraya şifacı atsana. Evrimli şeyi doldursun.
Dönsün. Tamam attım. Canı doldu. Hadi lan git kuleye vur ya. Hah bir tane vurdu. İkinciyi vurdu.
Aha. Tamam şimdi keşiş özelliği köprüyü geçsin.
Oklar da atacağım.
Gerek yok oklara ya.
E, şey, almamız lazım şu an. Kulemizin canı çok az. Bir şeye gidiyoruz. Zehir at, zehir at.
Tamam zehir dönsün atacağım. Aynalı zehir kazanıyor şu an. <gasps> Buz ruhu buz ruhu.
Ee, ne yapacağız? Buz ruhu. Buz düzgün at ama. Hadi.
Hadi.
Hadi vurma.
Lan ikinci vurma. Ah ah. İkinciyi vurma ya. Şu cana bak ya.
O emoji mi attı?
Yapacak bir şey yok.
Düşün diyor bize ya.
Yapacak bir şey yok. Neyse iyi oynadık. Güzel oynadık. Ben, bence bu maçı kazanabilirdik sonuçta. Heyecanlı bir maç sonu oldu en azından.
Kötü kaybettim.
Evet arkadaşlar, bu video elli beğeni gelirse bu videoyu izleyen herkes beğensin. Kuzenle İksir Golemi oynuyoruz. Zaten kader kuzeni İksir Golemi ile bir araya getirecek zaten.
Yani ben ben oynamayacağım belirttim.
O yüzden şimdilik görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.